Bu bölümde App Inventor'da adım sayar uygulaması yapacağız. Uygulamamızda pedometer isimli bir bileşen kullanacağız. Bu bileşen sensörlerin içinde bulunuyor. Bakın şöyle girdiğimiz zaman pedometer bulunuyor burada. Bu pedometer sayesinde telefonun hareketine göre kullanıcının işte ortalama günlük ne kadar adım attığını hesaplayacağız. Tabii bunu yaparken de bazı parametrelere ihtiyacımız var. Ne olabilir? Mesela kullanıcının boyu olabilir. İşte herkesin attığı adımla e, aynı şekilde de algılanmayabilir. Bununla ilgili de basit ayarlar var. Kullanıcının boyun, boy bilgisini alarak bu işlemi yapacağız. Şimdi öncelikle buraya bir tane horizontal arrangement ekliyorum. Bir tane de birkaç tane şöyle ekleyelim, alt alta kullanacağız çünkü hepsini. Burada bir tane label'ımız olacak. Burada da text box'ımız olacak. Label'ımızın ismine boyunuzu girin yazalım. Boyunuzu girin. Burada pedometre üzerinde bununla ilgili bir özellik var. Text box alanı zaten bir tane olması yeterli. Zaten e, pardon ismini değiştirmemize gerek yok. Zaten bir, bir tane kullanıyoruz. Adım sayarı başlatacağız, durduracağız ve sıfırlayacağız. Üç özelliği olacak. Başlat, durdur, sıfırla. Şimdi şunların isimlerini de değiştirelim. B T N başla, B T N dur, B T N sıfırla. Sonra şuraya label ekleyeceğiz. İki tane. Birinci label'ımız adım sayısı olsun. Buraya da kaç adım attığını yazacağız. sıfır. Şunun ismine L B L adım sayısı diyelim. Bir tane daha horizontal arrangement ekleyelim. Şöyle alt alt hatta iki tane. Geçilen mesafe olsun. Tabi ne kadar bir mesafe kat ettiğini de boyuna göre hesaplamamız lazım. Adım uzunluğu da buna dahil. Buna da bakacağız. Buralara ikişer tane daha label ekliyorum. Buna geçilen mesafe.
Şuna sıfır diyelim ve ismini de L B L mesafe diyelim. Son olarak şuna adım uzunluğunu da ekleyelim. Kullanıcı bilsin ne kadarlık bir uzunlukta adım attığını. Buna da sıfır diyelim. L B L adım uzunluk. Evet. Kullanacağımız bileşenler bunlar. Bir tane de pedometer ekleyeceğiz son olarak. Bir tane de notifier ekleyelim. Belki kullanırız. Pedometer ekledik. Şimdi pedometerin özelliklerine girelim. Bakın burada bazı bileşenler var. Şimdi kullanıcının boy bilgisini alarak kişinin adım uzunluğunu hesaplamak için boyunun yüzde kırk ikisini almamız gerekiyor. Bu değer buna karşılık geliyor. Girilen değeri kırk iki ile çarpıp yüze bölersek boy uzunluğunu verdiği boy uzunluğuna bu işlemi yaparsak bize adım uzunluğunu verir. App Inventor programında bu varsayılan olarak sıfır nokta yetmiş üç olarak belirlenmiştir. Biz kullanıcıdan boy bilgisi almasak ve dönüştürme işlemi yapmasak adım uzunluğu sıfır nokta yetmiş üç yani bir yetmiş dört boyunda bir kişinin adımına göre hesaplanacak. Aynı şekilde bu değeri biz kendimiz buradan değiştirebileceğimiz gibi kodlarla da değiştirebiliriz. Biz buradan tabi kullanıcının şurada giriş yapmasını isteyip buna göre adım uzunluğunu hesaplayacağız. Şimdi uygulama başladığı zaman arka plan yeşil olsun vesaire, bunları hesaplayalım. Önce bir değişken oluşturalım. Bu bahsettiğimiz uzunluk değerine burada işleme koyacağız. Yani bu değişkeni kullanacağız uygulama e, çalıştığı zaman. Başlat butonuna gelelim. Eğer buradan bir kontrol alalım. If then else lazım bize. Textbox birin text özelliği boşsa, yani kullanıcı bir boy bilgisi girmediyse eşittir boş. Şunu koyabiliriz. Notifier'ımız çalışsın burada. Şunu alalım. Desin ki uygulamanın başlaması için boyunuzu giriniz. Şimdi burada global uzunluğu üzerinde işlem yapacağız. Kullanıcı buradan boy bilgisini girecek ya bize. Şimdi bunu kırk iki ile çarpıp yüze bölmemiz gerekiyor. O halde bir tane çarpma, bir tane de bölme işlemi alıyoruz. Şu çarpma işlemini şuraya koyalım. Neticede biz bunu son aşamada yüze böleceğiz ve kırk iki ile de çarpmak istiyoruz. Peki kimi kırk ikiye çarpıp yüze böleceğiz? Textbox birin içerisinde veri varsa, zaten veri yoksa bizi burada uyaracak. Global uzunluğu bu şekilde belirlemiş olduk. Şimdi pedometere geldik şurada. Bunun stride length uzunluğu var. Buna atayacağız buradaki değere. Bakın şu stride adım uzunluğu olarak da ifade edebiliriz. Bu global uzunluktan gelen değeri atacağız. Kullanıcının adım uzunluğunu hesaplamış olacağız. O halde diyeceğiz ki bir de kullanıcıya, bakın bizim burada adım uzunluğu L B L uzunluk diye bir değişkenimiz vardı. Neredeydi o? Şu. Bunun textine diyeceğiz ki kullanıcıya senin bir adımının uzunluğu şudur. Burada hesaplamadan gelen dönen değer. Sonra pedometre şurada başlatalım. Start. Zaten başla butonuna basmamız lazım. Bunların hepsi bizim ekstra parametremiz oldu. Ayrıca ekran birin screen biri bulalım. Background color'ını da yeşil yapalım. Yani adım sayarın başladığını göstersin. Çünkü kullanıcı o an açmayı unutabilir. Yani uygulama açıktır ama e, uygulamayı başlatmayı unutmuştur yürüyüş esnasında. Yeşil olduğu zaman uygulamanın aktif olarak çalıştığını kullanıcıya da fark ettirme adına böyle bir işlemde koyabiliriz. Buradan color'a gelip yeşil rengi aldık. Bakın başla butonumuzun işlemi bu şekilde. Burada pedometre bileşeni çalıştığın zaman, yani start özelliği başladığı zaman adım sayısı ve geçilen mesafe bilgisi App Inventor uygulaması tarafından hesaplanacak. Şimdi tekrar pedometre döndük. Burada Walk Step isimli, bakın adımla ilgili bir tane bloğumuz var. O halde bu bizim burada label'larımız vardı ya, mesafe ve adım. Kaç adım atmış? Bu ve geçilen mesafenin text'i. Bunu yanlış aldık.
Şimdi buraya gelecek değerleri biz şuralardan L B L adım, bakın walk step kaç adım atmış. Distance dediği de hedef ya da mesafe. Bunu da bu değişkene atıyoruz. Peki bizim bir de durdur butonumuz vardı. Bu ne işe yarayacak? Pedometre durduracak. O an mesela durmak istedik. Pedometrenin stop özelliğini kullanacağız. Arka plan rengini de aynı şekilde buradan alıp kırmızı yapalım. Yeşilden kırmızıya ki pedometrenin durduğunu, yani anlık olarak unutmuş olabilir ama telefona baktığı zaman da tekrar çalıştırma ihtiyacı duysun. Bir de bizim sıfırla isimli butonumuz vardı. Bu butona bastığımız zaman da pedometrenin resetlenmesini istiyoruz. Bakın burada reset özelliği var. Ayrıca bizim L B L adım ve L B L mesafe şu değerlerimizi sıfırlamasını istiyoruz. E, boy bilgisini sıfırlamasına gerek yok. Çünkü biz bunu, şunlar çöp, bunlar buna ait değil. E, zaten biz bunu kullanıcının boy bilgisinden aldığımız için bunları da kullanmıyoruz. Şunu çoğalttık, bunu da çoğaltalım. Şimdi uygulamamızı şuradan test et diyelim. Evet. Hint alanını boş bırakmışız. Burayı düzeltebilirsiniz. Boyunuzu girin dedi. Ben bir nokta yetmiş olarak girdim mesela buraya. Başlat dedim. Bakın arka plan yeşil oldu. Adım uzunluğunu gösterdi. Elimle telefonu şu an sallıyorum. Tabi buraya gelmedi bazı veriler. Şurada bir tıkanma oldu. Geç geliyor. Bakın elimle biraz salladım. dokuz oldu. Geçilen mesafe, yani ben dokuz adım attığım zaman aşağı yukarı beş nokta yedi metre. Şu an sallıyorum telefonu elimle. Arada tabi kaymalar oluyor, yataya geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi benim sallamam neticesinde buradaki değerler artıyor. Netice itibariyle kırk sekiz adım attığım zaman epey salladım ben telefonu. otuz üç metrelik mesafe yol kat ettiğimi gösteriyor. Buraya ekstra olarak bir clock bileşeni koyup ne kadar sürede de bu hareketi sağladığımızı bulabilirsiniz. Hatta internetten işte belli sürede ne kadar mesafe geçtiğiniz zaman ne kadar kalori yakacağınızla ilgili de burada bir alan oluşturabilirsiniz. Şimdi durdurduk. Bakın arka plan kırmızı oldu. Şu an telefonu sallasam da sayma işlemi devam etmiyor. Tekrar başlattım. Bir iki defa telefonu sallayayım şöyle. Tabi yine burası bir tıkanma oldu bağlantıdan kaynaklı.
Geç gelecek, bekleyelim. Evet, bakın geldi, altmışa kadar çıktı. Sıfırla diyorum. Bastık sıfırlaya. Biraz geç geliyor. Evet, her şeyi sıfırlamış oldu. Tabi adım uzunluğunu sıfırlamaya ihtiyacı yok. Bu zaten kişinin boy bilgisiyle alakalı. Evet, uygulamamız bu şekilde. Bahsettiğim gibi süre ve kalori hesaplamayla ilgili alanları da buradaki adım sayarınıza ekleyebilirsiniz.